Ee, selamlar herkese. E, alışılagelmişin dışında bir tasarım olduğu için yeni gitarım Donner'ın e, H X modelini sizlere tanıtmak istedim. Ee, öncelikle çantasından başlamak istiyorum. Kendisi bayağı oldukça küçük ve taşınabilir bir model. Yani hem toplu taşımada hem uçak yolculuklarında kabine bu arada sığabiliyor. Çok kullanışlı. Ee, benim diğer gitarımın kılıfıyla da yan yana bir fotoğrafını size paylaşacağım. Belki gözünüzde daha iyi canlanabilir o zaman. E, kılıfın içinden askı, tuner, pena, kablo, e, temizleme bezi, hatta aktif manyetik olduğu için pilini bile göndermişler. O bile çıktı. E, çok ince düşünülmüş aslında. Kılıfın içerisinde bile bazı ufak detaylar var. Yani bu benim çok hoşuma gitti. E, gitara gelecek olursak da iki kilo yüz elli gram bir ağırlığı var. Zaten e, kendisi bir seyahat gitarı, travel gitar diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Şöyle kolayca çıkıyor. Kılıfa zaten e, tek parça olarak giriyor. Bu braketleri de ayrıca kılıfa koyuyorsunuz. Oldukça minimal bir tasarımı var. Yani taşınabilir olması sebebiyle. Zaten headless bir gitar, kafasız. E, oradan da yer kazancı olmuş. E, sabit bir köprüsü var. E, ben vibratol olmasını tercih ederdim tabii ki. E, Akort köprüden yapılıyor ve oldukça da kaliteli bir malzemesi var. E, gitarın üç yollu switch'i var burada. Ve volüm, ton potansları mevcut üzerinde. Bir humbucker görüldüğü üzere, bir tane de single manyetiği var. Kendi gitarım aslında Epiphone Les Paul. Tonu da Epiphone Les Paul'e çok yakın. Hatta klavyesinin hissiyatı da çok yakın. O yüzden ben hiçbir yabancılık çekmedim gitarda. Sadece benim Les Paul'ümün manyetiği DiMarzio olduğu için sanırım biraz daha parlak. Bunun tonu biraz daha mat geliyor ona nispeten. Ama tonu gayet tatmin edici. Zaten birazdan da çalacağım, duyarsınız. Hatta Epiphone Les Paul ile beraber bir kıyaslama videosunda yapmak istiyorum. Oradan da belki daha iyi bir fikir elde edebilirsiniz. E, klavyesinde söylediğim gibi e, çok aşina <laughs> hissediyorum. Çünkü aynı e, Les Paul'lerdeki gibi etli ve dolgun bir klavyesi var. Yani Gibson'larda ve Epiphone'lardaki gibi. Yani Gibson kadar değil tabii de. Ama yani bir Stratocaster kadar ince ve yumuşak değil. Ondan biraz daha etli olduğunu söyleyebilirim. Ve aslında gitarda en çok dikkatimi çeken e, neck through bir klavye olması. Yani bolt-on değil, vidalı bir sistem değil. Çok tercih edilen bir e, sistem değil bu aslında. Hem daha maliyetli hem işçilik olarak daha zor olduğunu biliyorum. Bu neck through olmasının avantajı e, gitarın sustain'ini arttırıyor. Bu çok pozitif bir şey. En büyük dezavantajı da eğer ola ki herhangi bir hasar alırsa klavye veya kırılırsa bunun tamiri çok zor, imkansıza yakın ya da çok maliyetli olduğu söyleniyor. Klavyenin fingerboard ya da fretboard dediğimiz bölüm, şu siyah bölüm yani. H P L maddesinden üretilmiş. Yani aslında tam bir ağaç değil. Kağıt lifi ve e, reçine ile oluşturulmuş suni bir malzeme.
Ama bu da negatif bir şey sayılmaz tam olarak. Çünkü ağaçtan aslında hissiyat olarak hiçbir farkı yok. Ağaç kadar dayanıklı, hatta ağaçtaki gibi çatlamalar vesaire yapmıyor. Ve çevre dostu bir madde olduğu söyleniyor. Ve gitar tamamıyla maun ağacı. Donner'ın kendi web sitesinde yazılı olan bilgi bu şekilde. Gitarın jack girişi e, şurada oluyor. Tam braketin bitişinin altına denk geliyor. Kulaklık girişi var. Bu arada kulaklığı takıp çaldığınızda e, mükemmel bir ses kalitesi veriyor. Adeta bir akustik gitar gibi clean tone alıyorsunuz. Çok hoşuma gitti o. Ve şurada bir yine bir buton var. E, bu da manyetik, aktif manyetik bu arada. E, manyetiği aktif ya da pasif duruma getirebiliyorsunuz şu buton vesilesiyle. Bu arada e, klavyenin sap ayarı buradan yapılıyor, bu bölgeden. Şurada bir plastik bölüm var. E, gitarla ilgili olumsuz söyleyebileceğim aslında iki konu var. Bir tanesi şu volüm ve potans düğmeleri. Yani böyle sanki böyle dokununca hafiften oynuyor, yani hafif bastırınca falan ya da şöyle oynatınca oynuyor. Bir de e, ton düğmesini kapatırken volüm düğmesi de altta olduğu için o da biraz oynuyor. E, yani aslında ben bu gitarla da sahneye çıkarım ama hani çok uzun vadede bu volüm ve potans düğmeleri biraz e, olumsuz etkilenebilir. Yani sonuçta bir seyahat gitarı ama sahneyi de kaldırabileceğine ben inanıyorum. İkinci olumsuz, yani benim takıldığım bir detay aslında, bu çok da önemli bir şey değil. Kasa buradan, yani şu ahşap ağaç bölümü ben tek parça olarak gelmesini tercih ederdim. Yani plastik bir bölümün köşeye denk gelmesini istemezdim. Burada da ayrıca bir kapak olarak plastik bölüm olsun tercih ederdim. Yani hani buraya herhangi bir darbe vesaire gelme durumunda zarar görebilir diye düşünüyorum. Ama yine de kalın bir plastik, hani bayağı sağlam bir darbe alması lazım. Dediğim gibi bu önemsiz bir detay. Yani sadece benim takıldığım bir şey. E, bu arada bu aktif manyetin pili bu arka bölümden takılıyor. E, ve alyans setini de buraya koymuşlar. Çok güzel düşünülmüş bir detay. Yani her an götürdüğünüz herhangi bir yerde teliniz kopabilir ve değiştirmeniz gerekebilir. O zaman alyans setine ihtiyacınız var. Sap ayarı ve saddler ayarı için de tabii ki kullanabilirsiniz. E, sonuç olarak yani gitar benim beklentimin çok üzerine çıktı gerçekten. E, yani uzun süreçte, uzun kullanımda nasıl bir sonuç verir onu biraz zaman gösterecek. Ama tam bir fiyat performans ürünü, almak isteyenlere kesinlikle tavsiye ederim. E, gitarla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.